Nietzsche'nin "gerçek yaşam ancak çocukların ciddiyetinde bulunabilir" sözleri, çocukların dünyayı kavrayışlarındaki derinliği anlamaya yardım eder. Çocukluk aynı zamanda hamlık ve toyluk zamanlarıdır. Toyluk, öğrenmenin başlangıç noktasıdır. Hamlık ise henüz pişmemiş olmanın sarhoşluğudur. Ancak bu durum bir eksiklik değil, aksine potansiyelin simgesidir. Çocuklar her düştüklerinde bir şeyler öğrenir. Her yanıldıklarında yeni bir yol bulurlar. Ralph Waldo Emerson, çocukların her hatası onların bilge birer yetişkin olmasına zemin hazırlar derken tam da bu dönüşümün altını çizer. Ne var ki çocukluk aynı zamanda bir kırılganlık hikayesidir. Bir çocuğun kalbi bir kristal kadar şeffaf ve narindir. Nietzsche, kendi içindeki çocuğu daima koru sözüyle çocukluğun gizil gücüne işaret eder. İnsan o ışıltılı anıları geleceğe taşıyarak kendini yeniden yaratır. Çocuk gözlerin ışığında hayat berrak, kalp yalındır. İnsan kendi içindeki çocuğa kulak verdiği zaman dünyayı daha saf ve merhametli bir pencereden seyreder. Çocuğun gözlerinde yeşermeye her zaman hazır gizli baharlar vardır.